Kim sürüyor benim arabayı?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Farming Simulator oynamaya devam ediyoruz. Ama bu sefer daha çok sohbet, muhabbet yapacağız. Yani dediğim kadarıyla e, biz videoda değilken tarlayı yapmıştık ve yine bu sefer e, hilelideyiz. E, bir günde bir hilesiz atacağız. Bir gidelim. Arkadaşlar biz buraya ekmiştik. Şimdi kendi kendine büyümesi lazım. Şuraya eklemişiz. Arkadaşlar bu kara şeyler ne diyorsanız onlar neden kaldı bilmiyorum ama onların üzerine biz ektik. Yani onlar büyüyecekler. Aklınızda soru kalmasın. Arkadaşlar şimdi burayı kesmek için biz kardeşimle biçer döver almaya gideceğiz. İrem selam de arkadaşlara.
Efendim? Selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kız kardeşim de yanımda ama bu sefer erkek kardeşim yanında yok çünkü maalesef ki şarjı bitti.
Ve uyuyakaldı.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar ben kendime bir şey döver almak istiyorum ama. Yam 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 yam. Ya bu ne ya?
şimdi bunu alalım. Tamam.
Bana bir döver.
Sana da İrem biçer döver alacağız. Senin en sevdiğin biçer döveri alacağız. Hah, bu.
Bu biçer döver normal senin yaptıklarını yapıyor değil mi?
Evet evet. İrem ben takayım bunu. Ee, arkadaşlar takılmıyor mu?
Şimdi yeni arabama takacağım.
Heh, takıldı. Şimdi arkadaşlar bu Big X yani Big X e, biçer döverleri biraz farklı çalışıyor. Arkalarında şey oluyor, böyle hazne oluyor, takıyoruz. Öyle çalışıyorlar ama mesela yaptığımız mısırları e, farklı bir şekilde öğütüyorlar. Ve bunu biz biyogazda satıyoruz. İrem'in e, getireceğim. Ama daha dediğimiz gibi büyümediler. Belki büyümeye başlamışlardır. İrem bu arabaya geçebilirsin. Bu arabaya geçebilirsin. Ben çıkıyorum. Ben de kendi biçer döverimi alacağım.
Dur ben kendi arabamı yanaştırayım da.
Arkadaşlar bunlar çalışıyor mu pek bilmiyorum.
A- arkadaşlar şimdi size bir soru sormam gerekiyor. Yani yorumlara gelmediği için hangi videoyu çeksem bilmiyorum. Video fikri de bulamıyorum. Yorumlara yazsanız e, daha iyi olur. Çünkü çok yavaş ve çok verimsiz videolar atıyorum. Bir de yakında Nitro da gelecek. Yani video başlayışında Nitro'lar da olacak. Arkaya küçük şarkılar da koyabilirim belki. Bilmiyorum. Kız kardeşim de yanımda. Ya, biraz kirlenmişim ben.
Ben sen, sen bana bak.
Sen daha iyi oğlum. Sen daha yeni almışsın.
Benimkinde e, şey yok. Toz. <laughs>
Senin toz yok. Maalesef bende var. Şimdi ben bunu buraya koyuyorum.
Benimkinde.
Sen de onu tarlanın yanına koyabilirsin. Ben hemen bir şey yapacağım.
Ben şimdi şey araştıracağım.
Arkadaşlar önceki videomuzdan.
Arkamdaki çıkartacak mıyım?
Hayır, yani onu çıkarma çünkü sen o kestiğin şeyleri e, oraya yüklüyor. Seninki biraz farklı çalışıyor. Arkadaşlar bu arada yani nasıl desem bu oyunun ben yirmincisini de yüklemiştim ama maalesef çalışmadı.
Evet, ben kendimden bir tane daha buldum.
Yani bildiğimiz yani bildiğimiz telefonda çalışmadı, kasıyordu, atıyordu. Telefon uyumsuzluğundan olabilir mi acaba? Yani Google Play'de ben bende yok. Yani telefon uyumsuz falan diyor. Yani eğer aranızda yirminci isteyen varsa maalesef oynayamıyoruz. Elimizde ol- olsa oynarız. Ama maalesef.
Bu sen misin?
Evet. Arkadaşlar en son biyogazdan aldığım e, gübreyi e, ektiğimiz yere koyacağım.
Neden istedin?
Az kaldı. Hah, büyümeye başlamışlar. Güzel. Bu iyi haber. İrem çekil bakalım şimdi ben ekeceğim buraları.
Ben ekmek istiyorum.
Tamam tamam.
Haydi bismillah.
Arkadaşlar bana annemin işleri çok değerli. Ekranı açık ve sağ sol falan söylüyor telefonum onda.
Arkadaşlar ben lojistik kullanıyorum. Yani lojistik kullanıyorum dedim. Oyunda lojistik modu açık. Bu yüzden telefonda sürekli sağ sol oluyor.
Ben hiç kullanmıyorum öyle sağ sol. Çünkü çok kullanamıyorum.
Ve nedense ağzım alışmış. Ben sürekli arkadaşlar diyorum. Ve bunu sürekli yapıyorum.
İşte biz de gülme krizinden gidiyoruz.
Yani hatamı biliyorum ama düzeltemiyorum gibi bir şey.
Biz de zaten ondan sonra gülme krizinden gidiyoruz. Ondan garip oluyor.
Arkadaşlar bu arada e, eğer önceki attığımız video ya da bu video beş like geçerse e, biz bu oyun hakkında komik bir video atacağız. Yani sizin için pek komik olmayabilir ama işte gezeceğiz, sohbet, muhabbet yapacağız.
Bizim için birazcık fazla. Bazıları sulara gidecek. Bazılarımız sulara kalabilir.
Ama arkadaşlar şu an yani bu gübreyi yapmak çok zor ya. Küçücük ya. Bir de kocaman tarlayı yapıyoruz.
Aynen yok oldu. Yine köpekleri oldu etrafımızda.
Az kaldı. Arkadaşlar ben burayı yapayım. Sonra videoyu durdururuz. Yani tam tersi. Burayı yapayım. Evet arkadaşlar ben tamamladım. Ama ben tamamlarken bunlar büyüdü. Yani siz tam göremeyebilirsiniz. Şimdi kardeşim Ahmet'in arabası nerede? Evet burada. Arkadaşlar size e, sormak istediğim bir soru var. Gerçekten komik video gelsin ve ben bunu video dururken biraz fazla düşündüm de. Yani yorumlara yazmayı unutmayın. Az önce kız kardeşim yanından geçti bu arada. Evet <laughs> arkadaşlar gene geçti. İrem poz ver bakalım yanıma.
Hadi bak şimdi başladı. Ama bak görüyor.
Ben açtım da.
Bakalım. Wow.
Bakın çok güzel bir yer açtım.
Arkadaşlar. E, yani çok fazla arkadaşlar dediğimi biliyorum ama
Arkadaşlar sizden atmak yaptım.
yani bilmiyorum yani size bağlı. Hep aynı konuyu açıyorum ama
Ahmet kesin
Ahmet'in arabasını temizledim de.
Ben de
Hala çok büyümemiş arkadaşlar. Şu anlık bir tarlamız var. Bunları keseceğiz. Büyüsünler. Bekliyoruz arkadaşlar büyümesini. Arkadaşlar bayağı büyüdü. Neredeyse beş saattir bekliyorum.
Nereye açıyorsun? Değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ay ne bu ya işte kafayı yedim ben de. Devam ediyoruz. Yani beş saatin sonunda. Arkadaşlar o kadar çok bekledik ki ben bile artık video çektiğimizi unuttum. İrem başlayabilirsin etrafı yapmaya. Ben de geçeyim.
Ne? Oha olmuş.
Evet. Ben de kendi kimi seçeyim.
Bunu sen sever
Hadi başlayalım.
Evet, içine gidecek mi?
Ne? Evet gideceksin. Arkadaşlar sanırım yanlış da yaptım. Bakayım neyle yapılıyormuş o. He tamam. Biz o zaman diğeriyle yapacağız. Bu, bu yok.
Evet,
Arkadaşlar şimdi e, diğeri nerededir ki ya? Ben onu hemen getireyim. Acaba nerede ki? Aa yakınımızdaymış. Bakın arkadaşlar İrem yapıyor. Ben de yapıyorum. Ama ikimiz de farklı damperleri dolduruyoruz. Değil mi İrem?
Evet.
Benimki biraz, benimki biraz garip bir şey gibi oluyor ama.
İçi doluyor. Arkadaşlar bu arada nasıl desek bu oyunda bence benim en sevdiğim şey yani bana göre bu tarlalara böyle biçer döverlerle her tarafını biçmek yani. Kardeşimin, kardeşimin en sevdiği şey gezmek arkadaşlar.
Gezmek.
Önceki videodan da biliyorsunuzdur. Çok komik hareketler yaptılar.
Evet. Ben bazen bir kere başka bir yere çekerken ben biraz e, abime
Allah.
garip şey. Pardon. Oha. Herkes sürüyor ya. Evet. Kocaman da bir şey var benimki.
Evet.
Ekranın yarısını kaplıyor. Tamam.
Arkadaşlar yakının, yakında işte birkaç ay sonra Discord sunucumuz da aç- açılacak. Bilmiyorsun İrem.
Benim
Daha oluşturmadık ama oluşacağını biliyoruz.
yapacakmış yani.
Az kaldı. Kardeş
Ama bir şey şunun çok çok yok ya.
bitti mi İrem? Her taraf.
Evet.
Arkadaşlar farkındaysanız ben şimdi sarı olarak dökerken İrem farklı renkte dökecek. Bakın göstereyim. Çünkü İrem'inki farklı Big X e, ismi biçer döverim ve farklı bir şekilde biçiyor. İçinde öğütüyor. Şimdi İrem gel bakalım benim yanımda. Kapatabilirsin.
Kapattım.
Şimdi bunu çekelim böyle. İrem ne yapıyorsun?
Yemeği böyle getirdim.
Şimdi arkadaşlar biz burayı kultivatörlerle yapacağız.
Yere tuttu.
Ee, nasıl yapacağız biz bunu ya?
Emir direkt bunu boşaltıyor.
Evet.
Ben ne yapıyorum?
Bir yere götürmene gerek yok onu. Evet. Arkadaşlar bu tarla videomuz buraya kadardı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek... Ee, of artık konuşamıyorum, yoruldum. İrem Ahmet gel. Ay. İrem gel.
Geldim.
Videonun kapanışını yapalım. Sen öyle bekle, ben senin yanına geçerim.
Yanımdaki şeyden istiyorum.
Dur bakalım şimdi.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Selam. <laughs>
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, her zaman gülmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.